Merhaba, bugün sizlere N S T'yi anlatacağım. Genel olarak N S T ile ne yapılır? N S T ile fetal hareketler ve uterin kasılmaları ile kalp atımı arasındaki ilişkiyi değerlendiriyoruz. N S T e, çekimi sırasında annenin yirmi kırk dakika boyunca yatması gerekiyor. N S T'nin e, normalde otuz ikinci gebelik haftasından ve e, ondan sonra çekilmesi gerekiyor ama riskli gebelik durumunda ise yirmi sekizinci gebelik haftasında da çekebiliriz. N S T hangi pozisyonla çekilir? Sol lateral rekümbent pozisyonuna çekilmesi gerekiyor. Eğer supin pozisyonda N S T'yi çektiğimizde annede hipotansiyon gelişebilir. N S T öncesi ne yapılmalı? N S T öncesi annenin karbonhidrat yemesi, yani şeker tarzı şeyler yemesi gerekiyor. Çünkü fetüsün hareketliliğini sağlamak açısından ve mesanenin boşaltılması gerekiyor. Normal reaktif N S T nasıl olur? yirmi dakika içinde en az iki kere akselerasyonun görülmesi gerekiyor. Akselerasyonlar ise en az on beş atımlık farkın olması ve en az on beş saniye devam etmesi gerekiyor. Anormal non-reaktif N S T nasıl olur? kırk dakika süre içerisinde ikiden az ve akselerasyonların olmayışı non-reaktif N S T'dir. Fetüsün uyku döngüsü yirmi yetmiş beş dakika arasındadır. N S T reaktivitesini olumsuz etkileyen faktörler: fetalin uyku hali, annenin pozisyonu, annenin açlık durumu, annenin hidrasyonu ve annenin ilaç ve sigara kullanımı. Sigara, alkol fetüse giden oksijeni azaltıyor. Maternal açlık en az iki saat öncesinde bir şeyler yemeli anne N S T çekimi için. Maternal hidrasyon ise gebenin kan volümünü artar. Bundan dolayı fetüse giden kan akımı, kan akımı artıyor ve fetal hareket artıyor. Non-reaktif N S T ise fetüsün sempatik sistemini uyarmak için ne yapılıyor? El manipülasyonu yapılıyor ve fetal akustik stimülasyon uygulanıyor. Fetal akustik stimülasyon üç saniye boyunca yetmiş dört desibel ses veriliyor. Eğer diyelim e, fetüs uyanmadı veyahut da hareketliliği yok, bunu tekrardan tekrar edebiliyoruz. Bunu üç kere tekrar edebiliyoruz. Daha sonra e, tekrar etmiyoruz. Akustik stimülasyonun yapılmadığı durumlar. otuz iki haftanın altındaki gebeliklerde, oligohidramniyoz durumunda ve variabilite yokluğu, tekrarlayan geç değişken deselerasyonlar, bradikardi, sinüzoidal patern veya biyofiziksel güven, güven vermiyorsa uygulanmıyor. Non-reaktif N S T ile ne be-, belirleniyor? Bebeğin e, fetalin distresi, fetal mortalite ve intrauterin gelişme geriliği var demek. Kontraksiyon stres testi nedir? Uterus kontraksiyonlarının stresine maruz kalan bebeğin uteroplasental yetmezliği var mı yok mu diye teşhis etmeye çalışıyoruz biz bununla, kontraksiyon stres testiyle. Peki ya non-reaktif N S T ise ne testleri yapılıyor? Biyofiziksel profile bakılıyor, kontraksiyon stres testi yapılıyor.
Kasılmaların bebeğe ne gibi etkisi olur? Kasılmalar sırasında bebeğe giden kan, kan akımında azalma oluyor. Kontraksiyon stres testi nasıl yapılır? Semifowler pozisyonunda yapılıyor. on dakika içinde kırk saniye ve daha uzun süren üç kontraksiyon varsa uterin uyarıya gerek yok. Direkt kontraksiyon stres testi yapabiliriz. Eğer on dakikada üçten az kontraksiyon varsa oksitosin başlanıyor ya da meme başı uyarısı yapılıyor. Şimdi deselerasyon çeşitlerinden bahsedeceğim. İlk olarak erken deselerasyon, yüzeyel simetrik ve U şeklinde deselerasyonlardır. Kontraksiyonla beraber başlar ve biter. Fetal kalp atımındaki başlangıç değişimi otuz saniyeden fazladır. Geç deselerasyonda ise simetrik deselerasyondur. Fetal kalp atımındaki başlangıç değişimi otuz saniyeden fazladır. Geç oluşan deselerasyonlardır. Yani kontraksiyonun başlangıcından sonra bebeğin kalp atımında düşmeler olur. Variabil deselerasyon ani kalp atımı düşmeleridir. Başlangıç ve pik yapma pik arasında otuz saniyeden az süre geçer. Düşüşü en az on beş atım, en az on beş saniye ve en fazla iki dakika sürmektedir. Görünüşü de bu şekilde. Uzamış deselerasyon, bazal hızdan en az on beş atımlık, en az iki dakika, en fazla on dakika süren düşüştür. on dakika üzeri bradikardidir. Sinüzoidal patern ise belirgin, düzgün, dalga boyu şeklinde en az yirmi dakika süren üç beş dakika frekanstaki atımdır. Bunun şekli testere görünümündedir. Yani şu şekilde testere görünümünde.